Hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar bir şey
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Çınar'la birlikte oh.
Merhaba.
<laughs> Arkadaşlar bugün Çınar'la pizzacı olmaya çalışacağız. Yani pizzacıyız da.
Merhaba.
İlk pizza güzel pizza oynuyoruz.
Arkadaşlar biraz sıkıntı oldu, güldük videonun başında.
Gülme krizi tuttuk.
<laughs>
Tamam, ikinci bölüm arkadaşlar. Birinci bölüm biliyorsunuz gün on sekiz. Birinci bölüm ne zaman bitecek arkadaşlar?
A- acaba e, ve bir yüzüncü bölümde falan biter herhalde.
İkinci bölüm ne zaman açılacak? İnşallah öyle olmaz.
Sen, sen, sen evde de bence oyna.
Tamam. Ya bilmiyorum, belki önüm. Neyse hemen şey yapıyoruz.
Pin.
Haberler. Sıcak gelişme, haber yok. Onun yerine sponsorlarımızdan size özel bir duyuru var.
Öf yeter ya, okuma. Aa bir taneymiş.
Ama abi. Haber haber yokmuş arkadaşlar. Aa bakın soyguncu gelmemiş. Çünkü önceki bölümde şey almıştık. Peynir ve mantar hiç birbirine uymuyor be kardeşim. İki kere fırında. Tamam ama şunu sulayacağız.
Bir kere fırınla dedi.
Şimdi ne istiyordu?
Ee, bilmiyorum.
Bakalım peynir.
Arkadaşlar e, biraz gülme krizi tuttu videonun başında. E, o yüzden başlangıç yapamadık.
Evet.
Gülme krizi tuttu çünkü. Arda abim Arda abim e,
Şimdi iki kere fırın. Ana bitecek. Hadi bitme ya.
ya lütfen. Aa bir kere daha geçireceğiz. Bak. Bak bir kere daha geçireceğiz, o zaman bitecek. Hadi bir kere daha geçirelim. Çünkü iki kere geçir dedi.
Hadi.
Hadi bozulma lütfen, bozulma. Hızlandır.
Yok.
Hadi bitti, bitecek. Bitti bitecek. Çık lütfen çık. Allah aşkına. Arkadaşlar biz ne için bekliyoruz söyleyeyim mi? Şu fırının canı çok çok az.
Evet. O inşallah bugüne dayanır bakalım.
Ve bitti. Bitti.
Ya. Yo bitmedi ki.
Ha bitmedi hala.
Al bakalım. İnşallah bundan istemiştir. İdare eder. Teşekkürler. Ay şunu alalım da. Ay şurada bir şey çıkmış ha.
Arkadaşlar bu arada ben de tablet aldım.
Hmm, mantar severim ama sosis de severim. İkisini birleştirmeye ne dersin?
Salça, peynir. Ee, şundan ve neredendi ya?
Sosis ve sucuk bu.
Hayır, sosis ve mantar ne biçim okuyor?
Heh. Unuttum o yüzden ya.
He.
<laughs> Arkadaşlar bir daha söylemeyeceğim. Videonun başında bir gülme krizi tuttu, duyuyorsunuzdur. Arda abim e, şey sağ tarafta müzik çalıyor. O yüzden.
Evet. Bir de ben başta şöyle bir şey demiştim.
O yüzden gülme krizi tuttu.
<coughs> Diye bir şey demiştim.
Evet. <laughs> Evet, inşallah duyulmamıştır.
İlk başta güldüm. Hadi bitme.
Bitmedi. Oh, kaldır.
Bugün dayanır inşallah bugüne.
Diğer gün zaten alırız.
Evet. Çünkü paramız yetmiyordu. Aslında yetiyordu. Eforu için yıldızlı pekiyi.
Hayır, biz biz şey aldık, kilit, o yüzden.
Ha, what? Hot dog. Hot dog yok. Okay bye.
Occupy mı?
Ne bileyim. Bu arada üç müşteri gel.
Bu.
Heh, en sevdiği şey soğanlar. Sizde soğanlar var mı? Üzgünüz. Ayrıca atabilir soğanlar var.
Aa, bye bye.
Bay bay. Hadi git orada ye o zaman soğan varsa. Beni patlatacak bir pizza lütfen. Pizzayı dilimle baba lütfen. Tamam. Hepsinden koyacağız demek ki. İnşallah bitmemişti şey canı.
Bir bakalım mı?
Acaba bitince ne oluyor?
Aa, ilk başta ilk bölümde görmüştük ya. Böyle eski eski oluyor.
Ama daha bitmedi ki.
Eski eski oluyor.
Ama orada bitmemişti ki.
Hayır, bir eski bir yenisini gösteriyordu, bir de eskisi eskisini gösteriyordu. Yenisini ve eskisini gösteriyordu.
Hadi.
Bitmemiş, bitmemiş, lütfen bitme. Or orada kal kalmaz.
Çünkü pizzayı alamayız öyle olsa. Hadi ya.
Hadi. Hadi. Çok Oh, tamam dayandı.
Bugün de dayan.
Çabuk kes, çabuk kes.
Çabuk.
Altı dilim. Cüce dilimi yaptık yanlışlıkla.
Bu sucuklu araya kaçmış herhalde. E, beni patlatacak bir pizza lazım dedi. Ben de hepsinden kattım.
<gasps> Çeyrek gün kaldı.
Vejetaryen pizza yerine vegan bir pizza alabilir miyim? Tamam. Sen daha geçen vejetaryendim.
Çabuk çabuk. Çabuk.
Vegan pizza.
Çabuk. Çabuk, canı bitmesin. Çabuk.
Arkadaşlar hızlı hızlı yapıyoruz.
Çünkü canı bitmesin. Bugün dayansın o.
Evet. Boşluklara bununla dolduruyoruz.
Bitti. Vejetaryen şunu, şunu nerede koyacaktın?
Vegan diyor, vegan.
Vegan mı?
Vejetaryen pizza yerine bir vegan pizza alabilir miyim diyor.
He.
Hadi.
Hadi. Bu da son müşteri, hadi dayan.
Arkadaşlar bizim cimrilik seviyesi <laughs> son bitene kadar kullanıyoruz. Evet.
Ama aslında idareli kullanıyoruz.
Çok güzel. Evet. Çabuk.
Ona büyük dilim yaptık yanlışlıkla.
Yok bir şey olmaz ya. Al. Olmamış herif bir defol.
Ya gitme.
Hayır, gün çeyrek kaldı.
Ee, şey soğanlar üzgünüz defol. Soğanlar soğanlar soğanlar.
Hayır bitti. Bitti. Hayır, bir tane daha müşteri gelecek.
Vegan pizzada güzel yanabiliyor musun? Domates sosu tadı hiçbir şeye kapatamıyoruz. sekiz yıl boslama.
Öf git. Ne demek istedi anlamadım ben.
Vegan pizza yapacağız.
Vegan. Peynir de olmuyor muydu onda?
Herhalde olmuyormuş.
Koş. Hadi Can. Hadi Can, son müşteri. Hadi son müşteri. Hadi son müşteri. Dayan.
Hadi.
Bitecek diye korkuyorum.
Ben de.
Hani yanıp yanıp sönüyor ya. O dayandı.
Ay artık bitti diyecektim.
Hala bir.
Cızır cızır şeyler çık. Son gün bitti. Al defol. Bu kadar mantarlı olan pizzayı da satabilir. Dalga geçen mantar nerede burada diyor. Çıkartmamışsın diyor. Oh arkadaşlar. Yarın da mı kullansak?
Hayır.
Evet, evet toplam kar. Eksi on iki.
O ne ya?
Ya, of. Arkadaşlar biz önceki bölümde kilit tamiratı yapmamış mıydık? Neyse fırın tamiratı yapalım.
Birisi geldi.
Evet sonraki gündür bir bakayım.
Birisi geldi.
Bugün hava günlük güneşlik, kampçı festival festivalcilere neşeli günler diliyoruz.
Geç ya.
Hava güneşliyken pizza kapının haftalarına öf, bunlar önemli değil arkadaşlar. Bunlar şey yapalım. Hı. Tamam şimdi daha sonra diyoruz. Ve şunu sulayalım, şu patlıcan. Açlar yağmur yağıyor.
Evet.
Benim aa, düşmanımız benim dükkan dükkan dükkanda hala yağır, yağıyor. Zeytin ve soğan yağıyor tabii. Göztepe kutlamalarına yakışır şekilde.
Zeytin mi soğan mı?
Hem de göz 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 Göztepe.
Bizde soğan yok.
Evet alalım.
Çok güzel.
Evet şimdi müşteri gelmiyor. Ha geldi. Sucuklu. Tamam sucuklu.
Bu arada arkadaşlar Efe geldi.
Evet.
Ben burada izliyorum. Bana takma.
<laughs> Sucuklu istiyormuş.
Arkadaşlar.
Sucuk şu.
Bu arada <laughs> Efe ee,
Bana da yap bir tane yerim.
Tamam.
bir, videonun başlangıcında bizi öyle bir gülme krizi tuttu ki.
Hı.
Evet. Hadi geç geç.
Geç geç.
Bu da para istiyor sonra ona ne istiyor lan bu?
Sabretmek önemli.
Oha. Gümüş para istiyor.
Bu arada biz bunu fullledik.
Evet.
Kes kes.
Ha, şimdi bunu altı dilime böleceğiz. Evet. Bu beşinci bölümümüz sanırım. Bayağı ilerledik biz.
Sizin abone kaç?
dört yüz bir.
Vay.
dört yüz üç tane.
Çok iyi.
Çıktılar.
<laughs> İki tanesi çıkmış.
Neyse zeytin hayatımın anlamı. Pizzayı kesme tamam.
Benimki de kırk.
Bize kesmeyeceğim. Yine sucuklu mu istiyor?
Yok zeytinli istiyor. Bizde zeytin var.
Efe bu arada se- senin gözün yoktu. Gözün mü vardı?
<laughs> Evet vardı. Artık var.
Kesmeye gerek yok diyor. Biliyor musun biz bunu az kalsın şey bu bitiyordu canı, biz cimriliğimizden tabi almadık yeni fırın tamiratı böyle oldu. Ay kesmeye gerek yok dedi.
Cimriliğin sonu. Kesme kesme.
Ha.
Kesmeden.
Evet koyduk. Arkadaşlar yeni çırak Efe.
Ben niye çırak oluyorum ya?
<laughs> Çınar da çırak. Sanırım ağlayacağım.
Ben de çırak yapacağım.
Bu pizza çok güzel oha.
Çırak ba bazen sana veriyor işte.
Yavaş çırak. Ben ben şöyle, şöyle yapabilirim.
Şimdi ben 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 alayım mı?
Şu müşterileri okuyabilirim. Patlıcan üstüne peynir koyup pişirdik. Dur bir. Patlıcan üstüne peynir koyup pişirdiklerini biliyorum. Tersi nasıl olur ki acaba?
Ne? Dur ne
Ne?
Onu ben de anlamadım.
diyelim?
Dur.
Heh, okuyun biriniz okuyun bunları.
Ben ben ben.
Ben ok ben ok de, dur. Ben denemeye değer sanırım. Peynirli pizza istiyorum. Domates sosu ve patlıcanlı.
Tamam.
Patlıcan ne alaka birader?
Patlıcan var. Biri bize parası yoktu.
Patlıcan sen bunu pat sen patlayacaksın. Ben içeri
<laughs>
Pizzada patlıcan mı olur ya?
gidip Hayır. Ananas olmasın.
Bu arada Efe sen, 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 senin şuran ne oldu?
Ne diyordu? Domatesli. Burayı yeni mi görüyorsunuz?
Evet. Aha.
Uzun süredir vardı ya.
Yo ben uzun süre.
Neyse.
Yoktu.
Hadi. Pişti vardı.
Biz göremedik.
Sonra olayları konuşuruz. Boş ver.
Ben göremedim ya.
Dilimleyecek miydik?
Evet.
Sanırım.
Bilmiyoruz.
Evet.
Çalışır.
Verdik. Mükemmel değil fakat bu sorun değil.
İyi var.
Şimdi, şimdi de ben, ben alayım mı?
Olur.
Tamam çırak oynasın. Şu anda Efe çırağı oynuyor.
İki zeytinli pizza.
Tamam.
İki zeytin.
Tamam.
Hemen zeytinli
İki zeytinli bir pizza.
Şu anda çı e, Çınar çırakta.
pideci pi, pideyi küreğini hazırlayın.
Ee, patlıcanlı. Peynir de katalım, ondan sonra patlıcan. Ay.
Küçükler.
Şimdi
Ayağı.
Teyzemiz geldi.
Oo.
başladım.
Evet.
Arkadaşlar e, zeytinli pizzamızı iki zeytinli pizza. Bir tane daha yapıyorum. Hemen sos ve peynirimizi koyuyoruz.
Biraz ağzı altı.
Ve zeytin. Böyle. Şöyle koyalım, koyalım, tamam koyalım.
Allah'ım ben de oynuyor zaten.
Biraz daha şuraya koyalım. Biraz daha şuna. Evet. Şimdi koy koyuyoruz arkadaşlar.
İki tane mi istemiş?
Evet, iki tane.
Burası az peynirli oldu.
Heh, tamam.
Sonra batıyor. Malzemeden çalalım.
Battın battın. <laughs> Malzemeden çalalım.
Dur alayım ben şunu. Ana!
Bir Türk.
Ha, kaldı zannettim içeride.
Bir Türk'ün en çok yaptığı şey.
Arkadaşlar dur. Şunu şu, <gasps> yanlış kestim.
Malzeme çalmak.
Eyvah, cüce, cüce dilimi yaptık neyse.
Bir şey yok. Cüce dilimi.
Dur bir tane daha.
Bebe dedim ben.
Be bebe bisküvisi değil, bebe pizzası.
Benim de aklıma geldi bu arada. Çınar bilir bebe.
Evet.
Bebe bi Ah.
Lan o mavi benim lan.
Peyniri.
Eh.
Sabote ediyor.
Arkadaşlar teşekkürler.
Sırada.
Teşekkürler dedi.
Sırada ben de.
Devam ediyoruz.
Sıra Efe Çırak'ta.
Efe de. Efe Çırak.
Y- yurdumdan uzakta kaldım. Bana pepperoni pizza verir misin? Hemen.
Pepperoni ne biliyor musun? Sucuk herhalde.
Yok pe pepperoni başka bir şey de.
Ee,
Bu çırak yeni. Efe Çırak.
Evet.
ve çok zor oluyor.
Az koy, malzemeden az koy. Sonra batıyor.
Abo, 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 abo.
Pepperoni hangisi? Şu bence budur ya.
Hayır, bu sos sucuk.
O ne?
Arkadaşlar bir şey soracağım.
O sos dedik. Dur bir ye.
Au!
Mantar istemiyordu. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Şunu
Lan bunun tadı ne?
gönder kardeşim. Makinenin canı.
Bu hızlı geçme ama boş ver. Bunu hızlı geçmek.
beş saat sonra.
Bu ne ya?
Hadi be kardeşim. Hadi be kardeşim. Kaça dilim?
Altı.
Aşağı. dört altı.
Altı.
Hop gönder.
Çırak ne biçim dilim ya? Şey, çubuk kadar dilim.
<laughs> Dur bakalım.
Ver pizzayı ağzına. Pizza güzel ama dünyanın...
Pizza güzel ama dünyanın öbür ucundan yelkenliyle gelecek kadar değilmiş.
Ne yapalım? Şimdi ben oynuyorum arkadaşlar.
Niye geliyorsun kardeşim ya?
Ben ustalayalım.
Bence...
Bir sen bir ben. Bir o, bir sen bir ben.
Elinizde hiç pizzama koyabileceğim dolma biberler var mı? Üzgünüz. Ne? Nasıl hiç dolma biber yok? Gün bitti arkadaşlar. Şimdi
Yay.
ama bayağı reklam girdi.
Aa, bitti.
Telif yiyeceğiz. Arkadaşlar sonraki gün diyoruz. Pin. Mozzarella pizza peyniri olarak optimal seçenek mi? Bazı uzmanlar tereddütte. Bir başka haberimizde bir insan sadece pizzayla yaşayabilir mi? Beslenme uzmanlarının söyleyecekleri sponsorumuzun bu sesinden sonra. Suç peşinde yerel adam pizzayı çatalla yedi. Her nerede yaşanıyorsa ve yaşatılıyorsa pizza güzel. Bunu okumayacaktık ama Efe çırağımız daha bugün geldiği için şey okudum. Evet bakalım sulayalım şunu da.
Sula. Tablet.
Aa, bir şey gelmişim tamam. Bana bir peynirli pizza, bir de sucuklu, mantarlı, zeytinli ve sosisli bir pizza ne?
Bir, bir sen, bir, bir sen, bir ben, bir sen.
Yani her şeyi koyacağız.
Ne yaparsın?
Sucuk, peynir, neydi? Sosis, zeytin.
Derin bir şey söyleyeceğim.
Sucuk, peynir, sosis, zeytin.
Dur. Ne diyordun?
Sucuk, peynir, sosis, zeytin. Mantar var mıydı mantar?
Dur.
Mantar var mı?
Derin, derin, derin hocamız okudu hemen.
Bilmem.
Çal malzemeyi, çal çal.
<laughs> Ben bir, bir de sucuklu, mantarlı, zeytinli ve sosisli.
Çal çal malzemeyi çal çal. Seni var ya.
Mantar.
Lan şuradan çıkamıyorum ben.
Bunu veriyoruz.
Hapsoldun. Heh, kal orada.
Bunu veriyoruz.
<laughs> Ben nereden çıkarım? Hayır buradan çıkarım.
Doktor bu ne?
Geliyorum buraya. <laughs> Hoppa.
Sosisli, sucuklu, mantarlı ve zeytinli.
Ben yemek istemiyorsan. Hop be.
Orada atlarım ki.
Gel.
Mantarlı ve zeytinli.
Atla, çekil. Atla.
Evet bu kadar. Ne yapıyorsunuz lan? Erkek güreş mi yapıyorsunuz?
Hayırdır, ne pizza istersin?
Ne ala?
Solucanlı pizza.
O yok. Git yer, yer altına çıkar.
Örümcekli pizza.
O da yok.
O da yok.
Patlıcanlı pizza.
O da yok.
Var.
Patlıcan.
Var ki.
Var.
Patlıcanlı yemek için patlıcan var.
Wow. O zaman salçalı.
Hı, tamam.
Bak sade pizza. Ana bir tane daha istiyormuş lan. Yanlış yapmışız arkadaşlar.
Ayva yedik. Ayva yedik.
Ama buna da bir tane hamur koyacağım. Boş verin. Şöyle.
Ben çıkamıyorum. Ben hapsoldum. Şöyle şu anda ittirsem var ya öyle bir düşersin ki.
Allah'ım.
Durma o yüzden.
Çıkma lan buradan.
Yok.
Ay, şuna çıkabiliriz. Zıplıyorum böyle kaldırıyorum.
Evet şu anda pizzayı ver. Elim biraz sıkı galiba. Hiç peynirli koymamışım.
Erkek güreşi. Geliyorum buraya. Hadi güreş.
Hayır güreşçi hayır.
Güreş.
Beni patlatacak bir pizza lütfen.
Ben.
Gel.
Bu sefer ben. Ne diyor?
Gel. Gel.
Beni patlatacak bir pizza lütfen.
Gel. Gel buraya.
Hepsinden katacağım.
Hepsini koy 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 koy.
Efe. Efe gel. Bak. Bilek güreşi.
Gel bilek bilek. Tamam mı? Başla.
Bakalım hangisi yenecek.
Ay yenmedim ki. Yenemedim. Hayır. Hayır.
Efe yendi.
Sen hayır. Ama dövüşte iyiyim ben. Gel lan buraya. Dövüşte iyiyim ben.
Arkadaşlar bunlar güreş yapıyor.
Oğlum var ya.
Neyse bunlar güreş yaparken biz de oyunumuza devam edelim arkadaşlar. Ya tiplere bak ya.
Bana bulaşmayacaksın oğlum.
Sucuklar nereden geldi? Arkadaşlar şunların hale bak. Bu ne böyle? Bir dakika şuradan su çekmek istiyorum.
Kaos.
Şuradan su çekmek istiyorum. <laughs>
Hiçbir şey yapmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum.
He, hiçbir şey yapmıyorsun. Ben seni göstermez. Tamam arkadaşlar videoyu durdurdum şu anda. Ee, video durdurdum şu anda. İstediğiniz gibi güreşebilirsiniz.
Gel lan buraya. Allah'ım şimdi.
Aynen Efe hiçbir şey hiçbir şey yapmıyorsun. Aynen Efe şu anda çekiyorum.
Hayır yorulmuyorum.
Neyse.
Ondan tamam.
Selam, pizzadan nefret ederim tamam. Neden geliyorsun o zaman pizzadan nefret ediyorsan? E şey ya soğanlar yok.
Vallahi dövüşmekte iyiyimdir.
Ne nasıl hiç soğanlar olmaz?
Tekme çakarım ha.
Çınar herkes gidiyor soğan falan arıyor.
Ben
Ben zeytinli ve sucuklu pizza yapar mısın? Teşekkürler. Belki yapmayacağım.
Düşersin bak ha.
Niye teşekkürler diyor.
<laughs> belki yapmıyorum.
Kafana.
Burada niye üç tane telefon var?
Tamam şimdi gözünüzü kaşınızı öreceğim.
Ay. Şu derinin. Al.
Zeytin ve sucukluymuş.
Oha. Dört tane kamerası var derinin.
Ee.
Benim tabletimde tek bir tane var.
Benim de.
Dırırı.
Ve benimki çok kötü.
Ve anneminki.
Dırırı.
Kaç gigabayt sizinki?
Anneminki.
Biz niye böyle bir konuya girdik bu arada?
Hadi pizza. Şimdi verdik.
Bir de ben yapayım.
Ya bir de ben yapayım ya.
Gözünüzü kapatıp pizzaya sucuk fırlatmışsın sanki berber. Bu arada arkadaşlar gün bitti, üzgünüm.
Ya.
Sıra bende ya, bana ne?
Bana ne ya, ben size... Hayır, sen en son, ben ikinciyim.
Eksi dört şey yapmış sizin yüzünüzden.
Bir, iki, hadi.
Evet arkadaşlar, emre videomuzu beğenmişsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizi öpüyorum. Bay bay.